Değerli öğrenciler, bu dersimizde yüzdelerle ilgili problem çözmeye devam ediyoruz. Şimdi yukarıdaki çarpma işlemini yapan Elif A sayısını yüzde kaç azaltmıştır? Bunu ne yapacağız? Şöyle yapalım. Ee, A çarpı yüzde seksen üç olarak e, yazalım burasını. E, şimdi buradan e, yüzden seksen üçe e, gitmek için ne yapmamız lazım? E, on yedi çıkarmamız gerekiyor. Demek ki A sayısı e, yüzde on yedi azalmış demektir. K D V'siz fiyatı iki yüz elli lira olan bir ürüne yüzde on sekiz K D V uygulanıyor. Bu ürünün K D V'li fiyatı kaçtır? Şimdi burada yapacağım şey şu: iki yüz ellinin yüzde on sekizini bulacağız. Ee, daha sonra toplayacağız. Onun için iki yüz ellinin yüzde on sekizini bulmak için e, ne yapalım? Sadeleştirme yapacağım şimdi burada. E, sadeleştirmeyi şöyle yapalım. Bakın e, birer sıfır e, buradan gider. iki yüz elliyi ona böldüm. yüzü ona böldüm. Birer sıfır gitti. E, daha sonra şöyle yapalım. E, on sekizi ikiye bölersek dokuz. E, onu ikiye bölersek beş eder. yirmi beşi beşe bölersem beş. beşi beşe bölersem bir eder. En son kalan sayıları da çarptığımız zaman e, ne yapmış oluyoruz? iki yüz ellinin yüzde on sekizini yani kırk beşi bulmuş oluyoruz. E, şimdi yüzde on sekiz K D V, K D V'li e, fiyatını da bulmak için iki yüz elli ile kırk beşi ne yapacağız? Toplayacağız. Yani bir anlamda şunu yaptık. iki yüz ellinin yüzde on sekiz fazlasını bulmuş olduk. Toplarsak burası dokuz. K D V fiyatı iki yüz doksan beş lira eder. Evet, bu soruyu e, yapmak için ne diyor şimdi? Aşağıdaki ürünlerin indirimsiz fiyatları ve indirimli indirim oranları verilmiştir. Buna göre e, indirimli fiyatlarına göre hangisi diğerlerinden daha ucuzdur? Şimdi buradaki bütün şıkları indirimli fiyatlarını bulmaya çalışacağız. Önce mesela ne yapalım? A şıkkını yapalım. Şimdi A şıkkında e, iki bin liraya satılan bir ürünün e, Yüzde yirmi indirim yapmışlar. Ne yapacağız? Ee, iki binin yüzde yirmisini bulacağız ve çıkarma yapacağız. Şimdi burada iki binin yüzde yirmisini bulmak için iki bin ile yüzde yirmiyi çarptık. Burada sadeleşme yapalım. Birer sıfır alttan, birer sıfır üstten gider. Yani e, geriye ne kaldı? yirmi ile yirmi kaldı. yirmi ile yirmi çarptığımızda ne olur? E, yirmi kere yirmi dört yüz eder. dört yüz eder. Yani iki binin yüzde yirmisi e, dört yüzdür. iki binden e, dört yüzü çıkardığımızda ne eder? bin altı yüz eder. Demek ki e, buradaki mantık şu. Yani bu telefon bin altı yüz liraya satılacak anlamına geliyor. Devam edersek şimdi e, B şıkkını yapmaya çalışalım. E, B şıkkında ne diyor? bin altı yüz liraya satılan üründen yüzde on indirim yapacak. Onun için bin altı yüz ile yüzde onu çarpalım. Şimdi burada altı yüzden iki sıfır, yüzden iki sıfır giderse geriye on altı ile on kalır. on altı ile onu çarptığımızda ne eder? yüz altmış lira eder. Yani bin altı yüz liradan yüz altmış lira çıkarmamız lazım. bin altı yüzden yüz altmışı çıkardığımız zaman da e, <clears throat> bin dört yüz kırk lira eder. bin dört yüz kırk lira. Demek ki bu ürün de bin dört yüz kırk liraya satılır. Şimdi e, geçelim C şıkkına. C şıkkındaki ürünümüz e, iki bin dört yüz liradır. iki bin dört yüz liradan yüzde otuz indirim yapıyorlar. Onun için bunun yüzde otuzunu buluruz. Yine sadeleştirmemizi yapalım. iki sıfır gider. Burada ne kalır? yirmi dört ile otuz kalır. üç ile yirmi dört çarpı yetmiş iki eder. Yanında bir sıfır yazdığım zaman yedi yüz yirmi. Yani buradan da yedi yüz yirmi lira indirim yapılacak demektir. Ne yapacağız o zaman? iki bin dört yüzden iki bin dört yüzden yedi yüz yirmi lirayı çıkardığımız zaman bu ürünün de satış fiyatı bin altı yüz seksen lira eder. Buna da bin altı yüz seksen yazalım.
Ve son olarak şu anda ne yapacağız? D yapacağız. D'de ne diyor? Ee, bin sekiz yüz liraya satılan ürünümüz yüzde beş indirim yapılacakmış. Ee, bin sekiz yüzün yüzde beşini bulmak için e, yüzde beşte çarptık. iki sıfır var, yüze böldük, sadeleştirdik. on sekizde beş kaldı. Bunları çarparsam ne eder? on sekiz kere beş doksan eder. Ee, bin sekiz yüzden doksanı çıkardığımız zaman bu ürünün de satış fiyatı kaç lira olur? bin yedi yüz on lira eder. E demek ki şu anda bu da bin yedi yüz on yazalım. İndirimli fiyatı bin yedi yüz on. E, bu durumda en ucuzu hangisidir? bin dört yüz kırk liradır. Çünkü en az ödenecek para buna ödenmiştir. Yani cevap B olur. Şimdi e, bu soruda şöyle diyor. Ne diyor? E, iki bin lira maaş alan bir memur yılın ilk altı ayında yüzde sekiz zam, ikinci altı ayında ise yüzde zamlı maaş üzerinden yüzde beş daha zam alıyor. Buna göre yıl sonunda memurun maaşı kaç lira olur? Şimdi önce ne yapacağız? İlk maaşı bu adamın iki bin liraymış. iki binin yüzde sekizini bulalım. iki sıfır gider. iki sıfır da buradan gider. yirmi ile sekiz kalır. Çarpsak bunları yüz altmış lira. Yani ilk maaşı, ilk zamlı maaşı bunun yüz altmış lira artmış demektir. Şimdi zamlı maaşını bulalım. iki bin ile yüz altmışı topladığımız zaman bu memurun ilk altı aydaki zamlı maaşı ne eder? iki bin yüz altmış lira eder. iki bin yüz altmış lira eder. Şimdi ikinci altı ayda bu zamlı fiyat üzerinden yüzde beş daha indir, e, pardon zam alıyoruz. Onun için ne yapacağız? iki bin yüz altmışın yüzde beşini bulacağız. E, daha sonra bunu ekleyeceğiz. Şimdi iki bin yüz altmışın yüzde beşini de e, bulduğumuzda işlemleri yaparsak burada e, ne çıkar? yüz sekiz çıkar. E, demek ki memurumuz e, birinci altı ay sonunda almış olduğu maaş bin yüz altmış liraydı. İkinci altı ayın sonunda da tekrar bin yüz altmış liraya yüzde beş zam aldı. Yani yüz sekiz lira daha zam aldı. E, yıl sonunda alacağı toplam maaş, zamlı maaş miktarını bulalım. sekiz, altı, iki, iki bin iki yüz altmış sekiz lira e, toplam ne almış? Maaş almak zorundadır, durumdadır. Evet, bu soruda maliyeti iki yüz lira olan bir elbise yüzde yirmi beş karla satılırken elbiseye e, satış fiyatı üzerinden yüzde on e, indirim yapılıyor. Buna göre elbisenin son satış fiyatı kaçtadır? Şimdi bir kere şunu yapacağız. iki yüz liraya satılırken e, yüzde yirmi beş kar eklenecekmiş buna. Bir kere iki yüzün yüzde yirmi beşini bulalım. Burada e, iki yüzü yüze bölersem, iki yüzü yüze bölersem bir, en son kalan iki ile yirmi beş kaldı. Çarp bunları elli. Yani şunu demek istiyorum. Şu anda iki yüz liraya satılan, maliyeti iki yüz lira olan bir malın yüzde yirmi beş e, karlı satış fiyatı ne eder? iki yüz elli lira eder. Şimdi daha sonra elbiseyi satış fiyatı üzerinden, yani bu yüzde yirmi beş karlı satış fiyatı üzerinden yüzde on indirim yapılıyormuş. Onun için ne yapacağız? iki yüz ellinin yüzde onunu bulacağız ve çıkaracağız. iki yüz ellinin yüzde onunu bulmak için iki yüz elli ile yüzde onu çarptık. Şimdi aşağıdan iki sıfır, yukarıdan iki sıfır giderse iki yüz ellinin yüzde onu ne eder? yirmi beş eder. Şimdi son durumda da iki yüz elliden yirmi beş çıkardığımız zaman yüzde on indirimli yeni fiyatını e, bulmuş olacağız. iki yüz elliden yirmi beş çıkardığımızda iki yüz yirmi beş lira yeni satış fiyatımız olur. Cevap A'dır. Evet, başka bir soru. Antalya'nın bir yaylasında yazın yaşayan insan sayısı iki bin dört yüz, pardon yirmi dört bin iken kışın bu sayı yüzde seksen oranında azalmaktadır. Ee, buna göre bu yaylada kışın ne kadar insan kalır? Yani ne yapacağız? iki bin yirmi dört binin yüzde seksenini bulup çıkaracağız. Şimdi buradan şöyle yapalım. seksenin bir sıfırı gider, yüzün bir sıfırı gider, on kalır, onun bir sıfırı gider ve yirmi dört binde bir sıfır giderse burada ne olur? Ee, yirmi dört iki yüz pardon iki bin dört yüz çarpı sekiz eder. iki bin dört yüzde de sekizi çarptığımız zaman bin dokuz yüz yirmi çıkar.
Pardon, bin dokuz yüz yirmi değil, e, on dokuz bin iki yüz e, çıkar. Yani demek ki kışın bu kadar kişi ne yapıyormuş? Azalıyor. Azalır. O zaman e, ne yapacağız? Kışın yaşayan insan sayısını bulmak için de ne yapacağız? iki bin, pardon yirmi dört binden e, bin dokuz yüz, pardon on dokuz bin iki yüzü çıkaracağız. on dokuz bin iki yüzü çıkardığımızda kışın kalacak olan kişi sayısını buluruz. Bu da ne eder? E, dört bin sekiz yüz eder. Cevap B şıkkı. Evet, son sorumuzu yapalım. Yukarıdaki A B C D karesinin bir kenarının uzunluğu yüzde altmış oranında azaltılıyor. Buna göre yeni oluşan karenin alanı kaçtır? Burada ne yapacağız? E, otuzun yüzde altmışını bulup çıkaracağız azaltıldığı için. otuzun yüzde altmışını bulmak için otuzla yüzde altmışı çarpmamız gerekiyor. Şimdi yukarıdan iki sıfır gider, aşağıdan iki sıfır giderse bunlar sadeleşir. Yukarıda ne kalır? altı ile üç kalır. altı kere üç on sekiz. Demek ki yeni kenarı on sekiz santimetre azalacak. otuzdan on sekizi çıkardığımız zaman e, yeni kenar uzunluğumuz ne eder? on iki eder. Böylece yeni karemizin e, bir kenarı kaç olur? on iki olur. E, karenin yeni alanını bulmak için de ne yaparız? on iki ile on ikiyi çarparsak yüz kırk dört eder. Yani cevap D'dir.